Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barry'nin hapishanesi oynuyoruz. Bundan sonra diğer hapishane videosu gelecek arkadaşlar. Önce hapishaneleri bitireceğiz. Ama aralarında bilmediğim hapishaneler olabilir. Hapishane videoları, hapishane turu falan koyalım. Videoların serisini. Hapishane videoları. Ben hapis videoları, hapishane videolarını çok seviyorum. Bakın. Oyun pardon. Hapishane oyunlarını çok severim. Mesela bunu en son dün oynadım. Dünden önce de oynadım. Her gün oynuyorum neredeyse. Ve bir tane yer var. Orasını ben asla ama asla geçemiyorum. Geçemediğim yerde video biter. <laughs> Gerçekten öyle arkadaşlar. Ama geçemediğim yerde video biter. Ay. Yakın değil. Hemen açıp gidelim. Aç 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 aç. Git koş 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 koş. O ne? Bir şey açtım ben. Bana vuruyor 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 bana. Ölmeden çıkmam lazım. Oh sonunda. Bana bir şey vuruyor. Gördünüz mü? Bir şey vuruyor. Hoppa çıktık. Şu makinalı kişi vuruyor bana. Beni öldürüyordu az kalsın. Bak hala vuruyor bana. Ya havada beni öldürüyor bu ya. Hemen yürümem lazım. Gitmem lazım. Gittim gittim gittim. Hah, tamam. Nasıl buraya kadar çıkmış geri dönmüş arkadaşlar? Çok garip şu an. Şurada değil mi? Evet. Evet. Hoppa. Geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar Roblox'a en sevdiğiniz oyun ne diye soracağım ama sormak istemiyorum. Çünkü herkes... Ne oluyor be? Herkes Brookhaven diyecek. Yani cevapları biliyordum zaten. Ama Brookhaven'dan sonra sevdiğiniz... Arkadaşlar ürkütücü sesler geliyor. Hoppa kaç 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 kaçtım. Hadi geç sen de bari. Hoppa geçti Koş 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 koş. Hep gelecek herhalde. Hoppa geldik. Bu kısımlarda zorlaşıyor oyun. Hadi beni yakala, gel de beni yakala. Hemen makarayı sarmamız lazım. Bir turmuş, iyi. Bir tur olsun da Allah Allah Allah. Yakalandım. Bu arada bu kısmı yakalamadan geçen kim var? Ben, ben yokum. Aa, geliyor. Ben yakalanmadan geçemiyorum. İlla bu yerde bir kere yakalanacağım. Ama kapının alanı dar olduğu için mecbur yakalanıyoruz. Bu arada arkadaşlar kulaklık taktım çünkü öbür türlü çok ses şey oluyor. Yan, yankılanıyor. O yüzden rahat duyamıyorsunuz. Ah. Allah Allah Allah. Bak işte bu kısmı geçemiyorum. <laughs> Bu kısım zor. Tamam mı? Herhalde burada bitebilir. Ama bilmiyorum. Belli olmaz. Burayı... Şimdi sessiz olacağım ve buraya geçeceğim. Oh geçtim. Sonunda ilk defa tekte geçtim. Çok iyiyim. Buradan merdiven gidiyoruz. Arkadaşlar ben bu merdiveni kapıdan zor geçiriyordum ama şimdi geçirebiliyorum. Niye? Videoda olduğumuz için. <laughs> Şuradan kapıyı açmam lazım. Heh, çıktım. Tamam. Burayı da ilk defa tekte geçtim. Ay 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 bak burası sıkıntılı bir yer. Zor gidiliyor. Burası bizi öne doğru ittiriyor. Ah, tamam. Evet. Bu kısımdayız. Ah. Niye düştüm şimdi durduk yere sinir oldum bakın. Beddua mı ettiniz? Kim beddua etti bana? Ay.
Ee, sıçtık. Heh, tamam buradaymış. Bir an göremedim <laughs> nerede oldu. Bekle, önce şuraya çıkıyoruz, sonra buraya çıkıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen. Bir dakika lan. Heh, tamam buradan çıkıyoruz. Bak şimdi oyun bitirmeyi planlıyorum ben. Arkadaşlar. Böyle düşmeye devam edeceksem ben bitireceğim arkadaşlar biraz sonra. Ya da buraya geç. Buraya geçeceğim bak sizin hatırınız için. Video mal gibi kalmayacak. Yarısı tamamlanmış, yarısı tamamlanmamış kalmayacak. Ama kalabilir de. <laughs> Belli olmaz. Düşmeyeceğim. Hoppa hoppa. Bak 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 bak. Korktuğum şeyler bunlar. Böyle aniden düşmem. Çok korkuyorum ben bu tarz. Evet, mükemmel gidiyorum. Hah tamam. Ha, bu kolay bir şey. Ay bunlar çok kötü bir ses. Aa! Hayır. Allah düşüyordum. Başka nerede vardı? Alt katta mı vardı? Ha yok, burada vardı değil mi? Ay anam. Ay. Çünkü alt katta bir şey yok. Üst kata mı hiç yok? Alt kattan şöyle gidiyoruz. Burayı kapatmadık daha. Allah düşmeyin. Tamam çevire. Sonunda. Şimdi merdivenden çıkacağız. Geçebileceğiz. Vanalar kapandı. Çık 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 çık. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Şunu alalım. Bu arada yüz altmış beş T L var. Hoppa. Hoppa. Tamam. Almayacağım bu sefer o altı. Bu koridoru çok seviyorum ama bu kısmı değil. <laughs> Ben bu kısım bana zor geliyor. Çok zor hem de. Ben bazen bunu geçemiyorum tekte. O yüzden sinir oluyorum. Allah Allah bir dakika ama yönümü, yönümü belirlemeden gidiyor bu. Çok kaygan. Tamam. Evet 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 çıkalım.
<gasps> Bak ben bunu çek pek tutturamıyorum. Lan hadi. Aa, deyip tekte yapmam. <laughs> Biraz saçma. Ay bu ne? Hayır ya, yapamadığım bölüme geldik. Ben bölümü yapamıyorum. Şef Granny. Aşklar silah alacağız burada. Ve Şef Granny'e saldıracağız. Ben silahı aldıktan sonra... Lan! Hadi Granny. Ay, aa, ne oluyor be? Ah, kazandık mı? Kazandık. Ay tamam git gari sen. Şimdi nereden geçeceğiz? Bir yer açıldı ama. Nereden geçeceğiz? Buradan mı? E biz buradan gelmedik mi zaten? Bir dakika arkadaşlar, herhalde buradan. Evet evet buradan arkadaşlar. Bu ne? Ben ortadan gitmeyi severim. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan lan lan. Bu ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Burada bekleyeceğim sadece. Nereye atacak beni? Buraya attı. Oradan buraya geldi. Nasıl geldi? Bir dakika ben ner- ne tarafa doğru gideceğiz? Ben bu kısmı nasıl yapıyorduk biz bu kısmı ya? Ha evet, burada merdiven var, doğru ya. Evet, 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 evet. Çekil. Ay bu ne yine? Bunda bir şey var ama. Ay hayır, lazerlerden geçeceğiz. Aa, öldüm. Ay değeceğim diye çok korktum da. Ee, kaldım böyle. Normal mi? Aa, buradanmış. <coughs> Ay hapşırık tuttu. Hapşırık krizi. Bu ne? Ha doğru, buradan geç. Geçiyorduk ama biz buradan geçiyoruz. İnelim. Allah.
Geçemiyorum ya. Öldüm. Bak yine sinir oldum. <laughs> Sinirliyim ben yine sürekli. Şu oyunda bu kısımda sinirliyim. Acaba bu kadar sinirliyim de aile hapishanesi oynamazsam. Çünkü aile hapishanesinde bunun bin kat daha böyle kötüsü var. Arkadaşlar. Ben alamıyorum. Oh, sonunda geçtim. Geçmeseydim. Ay tövbe tövbe, bu ne? Bunu da burada. Ne oldu? Bir şey oldu. Ah. Aa, ne oluyor? Robot patladı. Kazandık herhalde. Bu ne? Arabaya mı bineceğiz? Vii, çok iyi bu. Düz mü gideceğiz şimdi biz? Aa güzel. Allah Allah Allah, bunu kıracak mıyız? Kırdık. <laughs> Git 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 git. Run run run. Arkada bir şey yok. Gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz bu arada. Geldik geldik geldik. Geldik. Arabamızı orada park ettik. Arkadaşlar çok iyi bir yere geldik. Buraya, bur-, bur-, bu arada buraya kadar gelemeyen kişiler varsa izlesin. Çok iyi çünkü bu video. Oha, on dört dakika olmuş arkadaşlar. Çıkalım. Allah belanı. Ne? Ne oldu? Bir şey oldu. Arkadaşlar ne oldu bu arada daha demin? Ay. Bak. Tövbe tövbe.
Üf. Arkadaşlar artık oyunu bitirmeyi planlıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki hapishane videosunda görüşmek üzere. Bay bay.